Sevgili izleyicilerimiz, finale çok az kaldı. Çember oyunundan bir oyun uzaklıktayız ve çemberden önceki son oyunumuzla karşınızdayız. Bizim Millet oyunu. Ben çok seviyorum bu oyunu çünkü sosyolojik açıdan da çok öğretici bir oyun. Takımca kafa kafaya vererek yarışacağınız bir oyun bu oyun. Bağımsız bir araştırma şirketi bizim güzel milletimizle, toplumumuzla ilgili bazı sorular, araştırmalar yaptı ve bu bağımsız araştırma neticesinde de bazı oranlara ulaştı. Biz bu oranları soracağız size. Bizim milletle ilgili bazı sorular soracağız ve yüzde olarak cevap yazmanızı önünüzdeki tahtalara 15 saniye içinde isteyeceğiz. En çok kim yaklaşırsa doğru orana o 2 puanın sahibi olacak. 5 sorumuz var toplam. 5 soruya da doğru cevap verirseniz 10 puan 10 saniye birden yarışmacınıza kazandırabilirsiniz.
Wow.
Burada 15 saniye çok önemli. Sessizce düşünmek çok önemli. Karşı masaya kopya vermemek çok önemli.
Ha evet.
Anlamadığımız bir şey var mıdır?
Yok.
Yok, temiziz.
Evet. Bakalım toplumumuzla ilgili bugün hangi sorular sorulmuş? Hazırsanız ilk sorumuzla başlayalım oyunumuza. İlk sorumuz gelsin. Türk erkeklerinin yüzde kaçı kadınlarda estetikten değil doğal güzellikten yanadır? 15 saniye süremiz başladı. Estetikten değil doğal güzellikten yanayım ben diyen Türk erkeğinin oranını soruyoruz.
Belgeselde
Son 5 saniyemiz. Süremiz dolmak üzere.
Sonuca bakarım Türk erkeği.
Süremiz doldu. Göreyim lütfen yazdığınız oranları. %70 turuncu masa cevap vermiş. %80 de mavi masanın cevabı. Neden o kadar yüksek olduğunu düşünüyorsunuz?
Öyle derler.
Ha.
Çünkü bu belgesel izleme oranı gibi.
Evet, açıklasın.
Anlatabiliyor muyum? Ay ben doğal seviyorum karımı. Ya o sonra masraf yapacak o Türk erkeği. İstemez.
Evet ama genel olarak zaten kadınlar olarak sorulmuş.
Genel.
Siz %80'siniz.
Ha Türk erkeklerinin de bir şey.
Siz de %70.
Biz son dönemde bu estetik dokunuşlar çok artmaya başladı. O yüzden biraz azalmıştır diye. Yani erkekler de artık bunu kabullenmeye başladı diye.
Evet.
Biraz düşürdük oranı.
Ben şuradan yola çıktım. Bu kadar çok yapıldığına ve kadınlar bu kadar buna düşkün olduğuna göre demek ki erkekler beğeniyorlar. Yani %30'u oradan verdim.
Ha, siz %30'u oradan kırdınız.
Evet.
Güzel, güzel.
Yani sen diyorsun ki sonuca bakarım.
Evet.
Abi bu kadar kadın bu kadar hevesliyse bu işe demek ki prim yapıyor yaptıkları şey.
Tabii güzel geldikten sonra, gözüne güzel geldikten sonra tabii. Doğru. Geçmişten bana ne geçmişinden.
Evet, anı yaşarım.
Tabii anı yaşamak.
Ama yanılan kadın
Doğru.
<laughs> Doğru cevap gelsin.
gel.
Doğru oranımız %81.
Abi.
Hadi be.
Mavi masaya gidiyor.
Arkadaşlar estetikli bir
Bravo.
Gelsin.
Olarak bu cevabı biliyorum.
Toplumu çok iyi tanımışsınız bu anlamda.
Sana yardım edeceğim.
Ya ben bu kadar yüksek çıkmasına şaşırdım açıkçası. Yani
Ben de
Ben çok inanmadım.
doğal güzellik. Yani ben de burada Yasemin'in söylediği ve Akasya'nın söylediği öyle derler belki.
Çok doğru bir tespit. Akasya'nın efsane tespiti, evet.
Ya da Instagram'daki filtrelerin doğal olduğuna inanan
Belgesel.
İnanmak.
erkekler de olabilir bu erkeklerimiz.
Nitelikli dolandırıcılık
Ben bu konuda geri bildirim
Evet.
Bunca masraf o %19 için mi yapılıyor?
çok aldığım için. Ya bana çok geri bildirim geldiği için.
Evet, galiba öyle.
Soruyu bir de oradan sorduğumuzda
Ama yanadır diyor. Yani yaptırır yaptırmaz demiyor.
Sen mesafeli bir içerik
Yani %81 böyle demiş olabilir ama sonuçta kadınların da %40'ı yaptırıyor olabilir.
gerçi artık erkekler de yaptırıyor.
Erkekler de yaptırıyor.
Yaptırıyor tabii canım. Neden
Evet.
Bence herkes kendine
yaptırmasın?
Hem de nasıl?
yaptırıyor bu işi. Öf.
Erkekler bir de artık böyle hem de doğal, güzel dokunuşlar yaptırıyorlar.
Erkekler daha doğal yaptırıyor diyebilirim. Ve buradan bir linç çıkmasın bize tabii ama.
Daha doğal yaptırıyor. Hayır yaptırıyor doğru. Çünkü kadınlar evet.
Erkekler saç ektiriyor yani estetik sayılırsa.
Jawline.
Yok canım, botoks falan bir sürü şeyler yaptırıyor
En çok
İlk 5 ünlüyü
erkek.
yaptırılıyor, doğru.
söylüyoruz şu an. Şaka tamam.
Doğru. <laughs> Peki bir sonraki sorumuza geçelim.
Evet.
Gelsin bir sonraki sorumuz. Bizim milletin yüzde kaçı kurşun döktürmüştür? 15 saniye süremiz başladı. Bizim milletin yüzde kaçı kurşun döktürmüştür? <laughs> Gerçekten bu eylemi ben de enteresan buluyorum.
Ben biraz düşüyorum.
Süremiz doluyor. Süremiz doldu. Oranları görelim. %28 dedi turuncu masa.
Oha, çok bravo.
Bence de
Haklı olabilir yani.
%85 dedi mavi masa.
Vallahi size haksızlık etmiş olacağım.
Burada herhalde herkes kendinden biliyor.
<laughs>
3 kişi arasında oranlama yaptık biz.
Çünkü özellikle parası
3 kişi arasında %100 çıktı ama bence galiba.
Yok değil.
olanlar
%80.
Hadi ya.
Aslında Kübra çok mantıklı bir yere
nazar
Ama bütün milleti
yaklaştı da
değmesin diye.
düşünüyorum ben.
biz
Milleti
Bütün millet
Siz ya döktürdünüz mü hiç?
düşünüyorum.
Fakire fakir de aynı fiyat.
Çok.
Ben kurşunsuz buraya gelmem yani.
Doğru.
Evet. Sen?
Başıma ne gelir kim bilir.
Ben artık hibrit takılmaya çalışıyorum ama yine de. <laughs>
Yine de döktürdün.
Ben ne döktürdüm ne de döktüreni gördüm.
Arkadaşlarım. Aa.
Ha hiç
He.
Hiç hayatımda ilişkilenmediğim bir konu.
hayatınızda da görmedim. Allah Allah, çok enteresan.
İnşallah çok yüksek çıkar.
Arkadaş ortamlarında
Çok farklı iki cevap da o yüzden yani gerçi.
inanılmaz. Bak tersine çevir.
Hani kadınlar daha farklı düşünüyor belki.
Mustafa dedi ki ben biraz da 85 dedi ama
Biraz çok
Ben yüksek dedim.
Siz mesela bu orana ne diyorsunuz?
Ben bu bana az geldi çünkü çok
85 too much. Bu ne ya?
Ama aşkım yani
döktürür Türk kadınları
Çevireyim mi şöyle?
Evet.
ters
özellikle.
Kadınları çok döktürür.
tutabilir.
Ruhsar Hanım daha yüksek
Bir şey söyleyeyim, böyle
Peki.
söylemişti.
tutabilir.
53 54 bence.
Doğru cevap gelsin. Doğru cevap %32 olacaktı.
Aa
Turuncu masa
Oo.
bravo!
bravo.
Siz bildiniz ya.
epey yaklaştı.
Evet.
Ben de sizin gibi
Mustafa haklı.
Ama biz Kübra'yı dinlemedik.
düşünmüştüm.
Estağfurullah.
Açıkçası ben ne o kadar düşük düşünüyordum ne o kadar yüksek düşünüyordum.
Evet yine. Bu sefer bizi dinleme.
Çünkü benim de etrafımda çok var.
Evet.
Bende de çok var.
İşte onun için.
Bizde
50'ler falan.
Yani evet.
yani bana da annem döktürmüştür yani.
Net döktürmüştür senin annen.
Ben Karadenizliyim, bizde beton döktürülüyor.
<laughs> Direkt komple çözüm.
Evet, siz betoncusunuz, doğru.
Ben hatta çok korkmuştum o teyzeden yani çünkü kurşun döktürürken vücudunda bir takım tepkimelere giriyor filan.
Ças ças.
Ben dedim bir daha istemiyorum yani ama herkes yaptırmıştır diye düşünüyordum. %28.
Bir şey söyleyeceğim. Kadın mı tek tepkilemelere girdi?
Bence söylemiyorlar.
Evet.
Ama öyle bir şey yok tabii o zaman.
Akasya söylemiyorlar bence.
Girdi. Dolandırıldık mı acaba biz? <laughs>
Cin çıkarttı o.
<laughs>
Neyse tövbe tövbe.
Evet, peki. Güzel. Evet, üçüncü sorumuz Gelsin o zaman. Üçüncü sorumuz, Türk erkeklerinin yüzde kaçı sevgilisine uyudun mu diye mesaj atmıştır. Süremiz başladı.
Ama bu evlilerden bahsediyor.
Gerçekten.
Yok ya.
Sevgilisine diyoruz. Evet, süremiz başladı.
Aa, çok merak
Uyudun mu mesajı kadar değişik bir mesaj yoktur herhalde.
O zaman üstten yapayım mı şöyle?
Yok ya, daha fazla.
Süremiz doldu, oranları görelim.
Daha fazla.
%60 diyor turuncu masa, %80 diyor mavi masa, yine yardırıyor <laughs> gördüğünüz gibi.
Siz her şeyi %80 yapıyorsunuz.
Biz yüksek yaşıyoruz bu hayatı.
Siz de peki genelde hep partnerleriniz, eşleriniz ya da sevgilileriniz sevgiliyken vesaire hep atar mıydı yani? Atar mı?
Yani uyudun mu mesajını almayan kadın yoktur.
Bu sevgili mesajı değil daha çok ama ben Y harfi olduğum için bana çok az gelen bir mesaj.
Uyudun mu?
<laughs> Uyudun mu? Bir de cevap beklenir değil mi?
Çift tık.
Uyudum, uyudum diye cevap atar mısın mesela?
Artık tık da yok.
Çok iyi değil mi?
Uyumuşum da ki cevap atmıyorum.
Ama nasıl güzel bir fırsat. Cevap uyudum diye geldi.
Evet, evet, gerçekten çok değişik bir soru.
Bütün dertlerini anlatmış oldu.
<laughs> %60 dediniz.
Evet.
Siz neye dayanarak bu cevaba vardınız?
Aslında burada bir şey var yani, ironi var. Cevap verirse uyumadığını gösteriyor. Orada ters bir mantık var.
Doğru.
Yani bilmiyorum, sürekli mesajlaşma halinde olduğu için insanlar artık ben uyuyorum deyip uyuduklarını düşündüm.
Evet. Ya yatmadan önce yatıyorum dersin, yatarsın.
Biraz azalmıştır. <laughs>
Ne halin varsa gör yani.
Ya,
Uyudun mu? Uyumuşum diye bir de sabah.
<laughs> evet o.
Uyumuşum.
Yani sevgililer bir de yani özellikle Türk erkeklerinin kadın sevgilileri uyudun mu mesajını ister de. O yüzden şimdi sevgili olan yüzdenin içerisinde bir yüzde bu.
O zaman bu oran belki biraz senin bu açıklamandan sonra yükselecek.
Yani yükselecek inşallah.
Bir sonraki <laughs> araştırmaya bakalım.
Hadi bakalım inşallah. Ay eyvah.
Doğru cevap %60. Tam biliyor turuncu masa.
Ya!
Vay be Mustafa.
Gerçekten ilk kez tam nokta atışı bir cevap geldi.
Güzel.
Mustafa Bey, sizin artık bir sosyoloji yüksek lisansı falan yapmanızın bence değil mi?
Çok isterim aslında gerçekten.
Zamanı geldi. Gerçekten <coughs> Mustafa Bey'in cevapları, yani Mustafa Bey'in olduğu takımın cevapları genelde
Çok iyi tuttu, evet.
Biz çünkü Bahtiyar'la 90'lara çıkmıştık.
daha önceki yarışmalarda da.
Çünkü çok rastladığım bir şey.
Evet.
Benim de öyle.
Peki efendim, dördüncü sorumuz gelsin. Görelim sorumuzu. Bizim milletin yüzde kaçı Kızılderililerin Türk olduğuna inanıyordur? Evet.
Kızılderili bilen var mı Türklerden?
Buyursunlar, süremiz başladı.
%5 var.
Kızılderililerin Türk olduğuna inanan toplumumuz
Yine yüksektir ama
Ha öyle.
oranını soruyoruz.
o kadar da olmayabilir.
Süremiz son 5 saniyeye girdi.
Sen kazanırsın.
Evet.
Süremiz doldu.
Yoksa biz eğleniriz.
Görelim oranları. %15 dedi Mavi Masa, %45 dedi. Bu sefer biraz cüretkar bir oran geldi sizden.
Evet, ben itiraz ettim ama.
Ben de inanıyorum, o yüzden olabilir.
Siz de inanıyorsunuz ve beğen diyorsunuz.
<laughs>
Ben %50 ağırlığımı koyarım diyorsunuz.
Bayılırlar buna.
Evet.
Yani Kızılderililer ne olur Türk olsun diye bir şey var,
Evet.
Tabii.
duygu var.
Ama en fazla %20 falandır
Niyeyse.
Kızılderililer, Noel Baba.
gibi geliyor.
Ya bence de yani %15 falandır diye
Noel Baba öyle ama atsız at.
Öyle, Demre.
düşünüyorum.
Nartugan'dan 21 Aralık'tan atsız atadan dolayı Muazzez İlmiye Çığ'ın yalancısı olamam herhalde.
Evet. Evet, Sümerolog burada Muazzez İlmiye
Evet, evet.
Evet.
Yani aslında bir pagan geleneği olduğu
Çığ'a da sevgi ve saygı.
Evet.
için dinler kendilerine daha sonra mal etmişler. Halloween'de ona bakarsan bütün Trakya bölgesinde kutlanıyor.
Cadılar Bayramı.
Aynen öyle. Evet.
Tabii ki.
Peki siz %15, siz küçük bir oran
Evet.
Evet.
düşündünüz. Genelde düşünmez midir toplumumuz dediniz.
Bence en fazla %20-22 falan olabilir bu. Çünkü kimileri ne Kızılderisi canım diyecek bir sürü insan var yani.
Değişik bir bakış açısı. Doğru cevabımız gelsin. %23 olacaktı.
Wow, bravo.
En fazla %22'dir dedi Akasya.
Evet.
Gerçekten toplumu bu sefer bu masa daha iyi okudu.
Çok da güzel. Nokta.
Mavi masa daha iyi okudu.
Evet. Doğru.
Ve gayet çekişmeli bir şekilde devam ediyoruz. Puanımız mavi masaya gitti. 2 puan mavi masanın hanesine yazıldı. Ve bu bölümün son sorusu gelecek şimdi. <laughs> Ben kendimi çok içime kattım bu son soruda.
<laughs> Yapma.
Gelsin son sorumuz. Bizim milletin yüzde kaçı bilmese bile sorulan adresi tarif etmeye
Deminki
Ay çok
çalışmıştır?
muhabbet değil mi?
güzel.
Başladı 15 saniye süremiz.
Faruk Eczanesi.
Evet,
<laughs>
Öyle.
90'a yakın.
Evet. Son 5 saniyeye girdik.
Yardımseversen %50'den fazla. %55-60 falan.
Bilmese bile adres tarif etmeye çalışan toplumumuz oranı. Süremiz doldu. Oranları görelim. %90, %60.
Yüksek bir oran yine de.
Neredeyse herkes diyorsunuz yani.
Evet.
Evet, çok yardımsever olduğumuz için bir şekilde.
Bilmese bile. Yardımseverden ziyade bende şu var. Ben yaparım bunu bu arada. <laughs> Özellikle soran kişi turistse İngilizce antrenman
Evet.
Evet. Ay çok <laughs> rezalet.
yapmak adına. Şuradan turn right, turn left, nasıl olsa bir yerlerden turn yapacak <laughs> diyerek.
Yakışıklıysa evet. Evet. Yapacak yani.
O yüzden gururuma yediremediğim için bir İstanbullu olarak o adresi bilmemeyi özellikle turistlere bir şekilde tarif ediyorum. Ama yine de yüksek bir oran, %60 mavi masa. Siz neden %60 dediniz? Siz de yüksek.
Ben dolayısıyla yardımsever bir toplum olduğumuzu düşünmekle birlikte bunun bir cahilce davranış olduğunu da düşünüyorum. Kimsenin de kendisine yakıştırmayacağını, işte tıpkı belgesel izlemek gibi. O yüzden %50-60 civarında çıkmıştır diye düşündüm. Yani
İnanılmaz sosyolojik çıkarımlar o kadar yaptım ki
Ya inanılmaz değil mi?
ondan
Artık
yani burada.
öğrendim.
Ve yine belgeselden yola çıkarak, yine
app'ler var bir de. <laughs> Ya.
Yani çünkü zannettiğimizle olan hiçbir zaman aynı olmuyor o yüzden.
belgesel. Evet, peki doğru cevabı görelim. Doğru oranımız %42 olacaktı.
Oo, bayağı düşük.
Mavi masa 2 puan daha kazanıyor ve alkışlıyoruz.
Kübra, evet.
Bir şey değil Kübra'cığım.
Müthişsin.
80 desek.
<laughs>
Evet.
80 de desek kaybediyormuşuz.
Cem Yılmaz'ın şakası yani.
Bilgilendik, sosyolojik olarak da
Evet.
Müthiş iyi geldi.
donandık. Turuncu masa 2 doğru cevap karşılığı 4 puan.
Bana balık verme, balık tut falan.
Mavi masa 3 doğru cevap karşılığı 6 puanı hanesine yazdırdı. Puanlarımızı da bir görelim çembere gitmeden önce ne durumdayız? Turuncu masa 32 puan, mavi masa 50 puana çıktı. Çember oyununa gitmeden önce bugün birazdan çember oyununda final bölümünde yarışmacılarımız 90.000 TL para ödülü için yarışacaklar.
Vay be, neredeyse iki katımız.
Oyunlarımızın sonuna geldik. Çok eğlendim.
İyi ki geldiniz ünlü konuklarımız. Umarız sizler de bu deneyimden keyif almışsınızdır.
Aldık.
Çok güzel katkılar yaptınız. Kübra Hanım ne diyeceksiniz takımınıza?
Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Akasya Hanım'ın tespitleri.
Bize de teşekkür et.
Yasemin Hanım'ın <laughs> Sizlere de teşekkür ediyorum.
Bence Kübra'cığım bize de teşekkür. Bizim sayemizde kaybetti
Ya,
Kübra'cığım, sen bize teşekkür et çünkü Mustafa etmeyecek.
Hayır.
Tabii.
Teşekkür ediyorum.
Bak bir teşekkürümüz olsun.
Eder eder eder.
Bence Mustafa Bey de size teşekkür edecek. Sizin gibi değerli iki oyuncuyla yarışmak.
Kesinlikle.
Özür dileriz.
Kesinlikle. Estağfurullah. Yok yok öyle bir şey. Ben çok teşekkür ederim. Yani Ruhsar Hanım'la, Bahattin Bey'le bir arada olmak, onlarla vakit geçirmek ve onlarla birlikte yarışmak.
Bahtiyar Bey.
Bahtiyar Bey'le.
Olsun.
Yanlış Bahtiyar.
Bahtiyar Bey'le çok keyifliydi. Baştan alayım.
Heyecanınız çok tatlı bence.
Güzel oldu. Benim bilemediklerimin yerine o da benim ismimi bilemedi. Ödeştik.
Kusura bakmayın.
Bence çok tatlı oldu. Ben hep söylüyorum. Bu yarışmanın en sevdiğim bölümü toplumda teveccüh görmüş isimlerin bize başvurarak gelen yarışmacılarımıza destek olmak için burada ter dökmesi, mücadele etmesi ve ünlü, ünsüz hep birlikte burada eğlenmemiz. Bu yarışmanın ruhuna çok uygun bir bölüm oldu bence.
Evet.
O yüzden geldiğiniz yarışmacılarımıza destek olduğunuz ve çiçeği burnunda bu yolculuğumuzda bizi de yalnız bırakmadığınız için size çok teşekkür ediyoruz efendim.
Canım biz
Biz teşekkür ediyoruz. Çok eğlendik.
Yarışmacılar elbette çok kıymetli. Yeni biriyle tanışmak, uzun zamandır görmediğim arkadaşlarımla bir arada olmak güzel. Ama senin yanında olmak benim için daha önemli. Çünkü ben çok sıkıntı çektiğim günlerde sosyal medyada sen benim yanımda oldun, benim gibi düşündün. Duruşunla harika bir şey yarattın.
Çok teşekkür
Onun için seninle olmak benim için büyük bir onur ve keyif.
Ay çok Çok teşekkür ediyorum.
Bravo.
Ve sezon finali falan. <laughs> Ünlü konuklarımıza teşekkür ediyoruz ve büyük çember oyununa doğru yol alıyoruz sevgili izleyicilerimiz.